Nadir hastalıklardan, sık görülen hastalıklardan bir tanesi de kistik fibrozis. Bu hastalık tespit edilmesi zor ya da ailenin keşfetmesi zor bir hastalık. Ama erken tespit edildiğinde tıpkı diğer hastalıklar gibi tedavisi de mümkün ve sonrasında hastanın kendisiyle kendi yaşamını denetlemesi ve ilaç takviyesi almasıyla birlikte bu işlem sağlıklı yaşamda vazgeçilmez bir koşul. Bu anlamda hastalığın tespitini sağlayan ter testi aygıtı, solunum test aygıtı bizim için değerliydi. Bu sistemlerin daha da yaygınlaşması ve çalışan ekibin doktor, hemşire, fizyoterapist, diyetisyen anlamında zenginleşmesi adına elimizden geleni yapacağız. Şehir
Kistik fibrozis önemli bir hastalık. Sayın hocalarımızın da bahsettiği gibi erken dönemde tanı alması son derece kıymetli. Biz de bu gerçeği bilerek uzun zamandan beri böyle bir merkezi Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kazandırmak istiyorduk. Burada iki tane problemimiz vardı. Birisi çocuk göğüs hastalıkları uzmanının olmaması ve nadir yetişen bir branş hekimi olmasıydı. Sayın hocamızın, Ayşen hocamın ve Sayın Bakanımızın destekleriyle çok şükür Eskişehir Şehir Hastanesi'ne bir çocuk göğüs hastalıkları uzmanı kazandırabildik. Bu kıymetli bir şey. Doğrusunu söylemek lazımsa çocuk göğüs hastalıkları uzmanı bölgede tek şehir hastanesinde var. Kütahya, Afyon, Bilecik, belki çevre iller birçoğunda yok. Diğer konuda bu kistik fibrozis tanı aygıtının hastanemize kazandırılmasıydı. Aslında küçük bir aygıt gibi gözükse de çok kıymetli bir aygıt. Bu aygıtla birlikte çocukların tanıları doğrulanabiliyor. Hem teşhis yapabiliyorsunuz hem de topuk kanıyla tanı almış vakaları doğrulayabiliyorsunuz. Bu aygıtın da bize tedariğini sağlamasında hocamın emekleri inkar edilemez. Aynı zamanda bu aygıtın bir hibe olduğunun da altını çizmek gerekiyor. Yaklaşık
Şu an güncel fiyatı.
125 bin dolar civarında bu aletin bedeli. Bu aleti Sayın Kistik Fibrozis Hastalıkları Derneği Başkanımız hanımefendi hastanemize hibe etmiş durumda. Huzurunuzda da kendilerine hastalarımız adına hem hanımefendi hem de Sayın Bakanımız Ayşen Hocama teşekkür ediyorum.
Biz dernek olarak hasta ve hasta yakınları olarak derneğimizi kurduk ve dernek olarak ilk baştan itibaren kistik fibrozin tanısını çok önemsemiştik. Ve bu sayede 2015 yılında zaten kistik fibrozis topuk kanında taranmaya başlandı. Bu ülkemiz adına çok mutluluk verici ve sevindirici bir olay. Çünkü bazı ülkelerde halen yeni doğan tarama programında değil kistik fibrozis. Ama sonrasında şuna odaklandık. Evet, yeni doğan taramasından pozitif gelen hastaların kesin tanısı yapılması, bunun da nasıl yapılması gerekiyor? Ter testiyle yapılması gerekiyor. Bu anlamda da burada merkezimize bunu sağlamış olmaktan çok mutluyuz. Gerek Eskişehir'de gerekse çevre, Sayın Müdürümün söylediği gibi çevre illerden gelecek olan bebeklerin burada tanı alması çok çok değerli bir kazanç olacak bizler için. Ki kistik fibrozisde ne kadar erken tanı alınırsa ve tedaviler ne kadar düzenli yürütülürse kistik fibrozisli çocukların ömürleri daha uzun ve kaliteli oluyor. Bundan sonraki aşamada tabii ki buranın bir artık donanımlı merkez haline dönüşmesi bizim de hayallerimiz. Ki böylelikle hem tanı kısmını halledip ve sonrasında birçok ilaç geri ödemede olsa da yeni çıkan bazı tedavilerin de mutasyon ilaçları gibi ilaçların da yine tedavilere eklenmesiyle biz kistik fibrozli canlarımızın çok daha güzel yaşayacağını biliyoruz.
Fonksiyon testlerini kendileri yapacaklar. Bunun için eğitim aldılar. Hatta birazcık daha eğitim almaları için yönlendireceğiz kendilerini.
İnşallah, inşallah. Çok önemli. Memnun oldum. Bunun tek çaresi bu konudaki yapılacak çalışmalara hem devlet, kamu olarak hem de akademi hem de özel sektör.
Orayı hemşire yönetiyor yani. Siz yoksunuz orada, doktorlar yok, hemşire var. Ve tabii ki aslında birçok nadir hastalıklarda olduğu gibi fizyoterapist.